Türkiye'de üretilen uluslararası bir markanın Pendik şubesini açmanın mutluluğunu yaşıyoruz bugün. Helix İşitme Merkezleri, Pendik'te işitme sorunu yaşayan kişilerin güvenle danışmanlık alabileceği, hizmet alabilecekleri kurumsal zincir bir işitme merkezidir. Bugün dünya genelinde elliden fazla ülkede Helix işitme cihazları işitme sorunu yaşayan kişilerin kulağında umut olarak yer almaktadır.
Merhabalar, ismim Hakan Dallı. Helix İşitme Merkezleri franchise yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Bugün Pendik Şubemizin açılışındayız. Helix İşitme Merkezleri Türkiye genelinde elliye yakın şube ağıyla işitme sorunu yaşayan bireylere en iyi satış sonrası hizmeti ve üstün teknoloji içeren işitme cihazlarını sunmaktadır. Bundan sonraki süreçte Pendik halkına da bu hizmeti, bu teknolojiyi sunacağımız için mutluluk duyuyoruz.
Merhabalar, ben Doğan Avcı, odyolog, aynı zamanda işletme sahibi. Sektörümüz şöyle bizim, güven çok önemli, kalite, güven ve hizmet. Şimdi işitme cihazının en önemli unsurlarından biri de satış sonrası olan hizmetler. En iyi hizmetten faydalanmak istiyorlarsa Helix işitme cihazları.